Gazneli Sultan Mahmud merhum halkın arasında dolaşırken kalabalığın içinde bir çocuk dikkatini çekiyor. Çok yakışıklı, zeki bir çocuk. Cin gibi. Sultan Mahmud merhum çocuğu çağırıyor. Abi bir ihtişam bir ihtişam. Atının üzengisini öpüyorlar yani. Sultan Mahmud karizmatik adamdır yani. Bir altın çıkarıyor. Yavrum al diyor, hediyemdir. Koskoca sultan doğrudan çocuğa hediye veriyor. Çocuk 8 yaşında. Fakat kafa büyük. Almam sultanım diyor. Neden diyor? Ben evde bunu izah edemem. Anam çaldın der. Bu kadar insanın huzurunda sultan sana hediye veriyor. Herkes görüyor da. Buna anan mı inanmıyor? İnanmaz efendim demiş. Anamı tanımıyorsunuz demiş. Nasıl inanmaz demiş. Der ki sus edepsiz, yalancı. Sultan Mahmud sana altın verecek olsaydı bir tane vermezdi bir kere, bir kese verirdi. <laughs> Kesede 100 tane altın oluyor. <laughs> Biri 100'e çıkardı çocuk. Ayaz'dır bu. Daha sonra kendisine vezir olmuştur.